Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Tercih dönemindeyiz. Genelde bu tarz videolar paylaşıyordum ama KPSS 2026 süreci devam ediyor ve bu süreçle ilgili bana sorular gelmeye devam ediyor. Hocam tercih dönemindeyiz biliyoruz ama hani onlarla ilgili video paylaşıyorsunuz, birazcık da bizle ilgili paylaşsanız diyenler var. Bu yüzden arkadaşlar son günlerde hani ben bu konuda defalarca video çeksem de veya örnekler paylaşsam da bazı konularda çok fazla sorun yaşayan arkadaşlarımız var. Ve bu arkadaşlarımız bana çok fazla soruyor, yani ne yapmamız lazım, nasıl ilerlememiz lazım. En çok bana soru gelen konular şunlar arkadaşlar. Birincisi, ders programı nasıl olmalı? Hala bir düzen oturtamadım. Hala ders programımı oluşturamadım. Bunlar muhtemelen ya paylaştığım videoları izlemedi ya da izledi ama hala kendine göre uyarlayamadı. İkincisi, tekrarları nasıl yapmam lazım? Yani konu çalışıyorum ama unutuyorum. İşte konu çalışıyorum, deneme çözüyorum, düşük netler geliyor vesaire. Şimdi bunların hepsine değinmeye çalışacağım. Çünkü <clears throat> bu bahsettiğim şeyler arkadaşlar KPSS sürecinde başarılı olup olmayacağınızı belirleyecek şeylerden bir tanesi diyeyim. Direkt şeyler demeyeyim, şeylerden bir tanesi diyeyim. İki tanesi ya da ders programı ve tekrarlar arkadaşlar. İki tanesi diyelim. Ve tabii bunun dışında birçok etken var. Bunları doğru yapmanız gerekiyor. <clears throat> En azından elinizden geldiğince doğru yapmanız gerekiyor. Hiçbir zaman şunu demem. Bunu yapmazsan kesinlikle olmayacak, bırak demem. Ama bunu yapmazsan bu süreçte gerçekten sana negatif etkisi olur. Bunu söyleyebilirim ama bunu herkes farklı şekilde yönetebilir. Bunu da baştan söylemiş olayım. Önereceğim kaynaklar olacak bu süreçle ilgili, bu yaptığınız şeylerle ilgili, mesela ders programı veya konu çalışmayla, tekrarla ilgili sizi çok rahatlatacak, faydalı olacak kaynaklar da önereceğim. Taktikler vereceğim yine. Konuya geçmeden önce sizden ricam lütfen abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Yine arkadaşlar yorumlara bekliyorum ve ayrıca Instagram sayfamı da takip ederseniz çok sevinirim. Önereceğim kaynakları biraz sonra geçeceğim ama onların linki de aşağıda olacak. Şimdiden söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar, hocam ders programı olmadan olmaz mı? Olmaz. Bu illaki böyle hani şu saatte şunu çalışacağım, bu saatte bunu çalışacağım şeklinde olmasına gerek yok ama ders programınız mutlaka olmalı arkadaşlar. Bir planınız olmalı. Haftalık ve günlük planlar mutlaka yapmanız gerekiyor. Çünkü siz bunu yapmazsanız, özellikle ben haftalığı öneriyorum. Hani bu hafta boyunca ne yapacağım belli olsun. Günlük planlar belki hani tam odaklanma sorunu olabilir. Yarım yamalak ilerliyor gibi düşünebilirsiniz ama haftalık olduğunda en azından bu hafta ne yapacağım belli arkadaş. Ama günlük olduğunda bugün bunu yapayım, bugün bunu yapayım. Hani keyfi tarafı olabiliyor ama bunu yapıp da başarılı olanlar da var. Bu şekilde de ilerliyor olabilirsiniz. Sadece ben önerdiğimi söylüyorum. İstisnalar var tabii ki de. <clears throat> Haftalık planınız mutlaka olsun. Ben Yeri gelmişken direkt hani şöyle bir kaynak önereceğim size. KPSS başarı adımları içinde 8 aylık gün gün konu konu planlanmış. Hangi günde ne yapacaksınız? Hangi ders çalışacaksınız? Hangi konuya çalışacaksınız? Ne zaman deneme çözeceksiniz? Tekrarı nasıl yapacaksınız ve ne zaman yapacaksınız? Hepsi belirtilmiş. Bunun haricinde yine içinde arkadaşlar şöyle göstereyim. Bak ders programı böyle mesela. Gün gün konu konu ve kendi planınızı yapın diye şablonlar var. Bunun haricinde arkadaşlar başarı hikayeleri, çizelgeler, alışkanlık takip zincirleri, reçeteler, her şey var arkadaşlar içinde. Planlayıcılar <clears throat> önereceğim bir kaynak. Linki aşağıda olacak. Hani bu size gerçekten rehberlik edebilir. Benim de geçmişte kullandığım yöntemleri, taktikleri, planları içeriyor. Size de faydası olacağını düşünüyorum. Bunun haricinde kendiniz mutlaka planınızı yapın arkadaşlar. Hani buna bakarak direkt alıp kopyala yapıştır yapmanıza gerek yok. Kendi planınız olsun. Çünkü arkadaşlar planınız olmazsa ya bir hafta, iki hafta, üç hafta idare edersiniz. Dördüncü haftada ben yapamıyorum, olmuyor, gitmiyor dersiniz. Şimdi plan olmayınca da arkadaşlar ne oluyor? Rastgele çalışıyorsunuz. Birinden bir şey duyuyorsunuz. Biri diyor ki işte şimdi deneme çalış. Gidiyorsun deneme çalışıyorsun, çok düşük net geliyor. Biri diyor ki işte git sadece konu çalış. Sadece konu çalışıyorsun. Olmuyor. İşte biri diyor ki git sadece soru çöz, soru üzerinden git. Olmuyor. İşte tekrarlarını yap diyor. Tekrarlarını nasıl yapacağını bilmiyorsun. Olmuyor. Şimdi bu süreçte arkadaşlar tabii ki tekrarlar çok önemli. Hani tekrarları yaparken şunu yanlış anlayanlar var. Ben burada defalarca paylaştım. Katlanarak tekrar yöntemim var. Hani bunu ben defalarca önerdim. Çünkü defalarca geçmişte de önerdim ve faydasını defalarca gördüm. Bu şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar bu sürecin başından sonuna kadar yapmanız gereken bir yöntem. Yani bu tekrar yöntemini siz gidip sadece konular bittikten sonra yapamazsınız. Bazı arkadaşlarımız var. Hocam işte şu konuya kadar geldim. Atıyorum tarihin 5. 6. konusu olsun, ünitesi olsun. Oraya kadar geldim ama başlıkları unutuyorum. Şimdi tekrar yapacağım. İşte nasıl yapacağım bilmiyorum. Çünkü hani tekrar gidip konuları bitirdikten sonra yapılmaz. Yani bu mantıksız. Çünkü arkadaşlar siz bu süreçte çok fazla sözel konu çalışacaksınız. Bunun tarihi var, coğrafyası var, vatandaşlığı var. Yani yeri gelecek Türkçesi, hatta matematiği bile var. Orada unutmamanız gereken şeyler olacak. Siz ne yapacaksınız burada arkadaşlar? Tabii ki de tekrarları, bak hocalar mesela okulda önerirdi, hani size sürekli tavsiye verirdi. Hani derlerdi ki eve gidince de çalışın, evde de mutlaka tekrar edin. Ama biz ne yapardık hep? Okulda görürdük, eve giderdik, çantayı atardık, bir daha gelip okulda anlamaya çalışırdık. Tabii ki de oturmazdı. Ama ben biliyorum, ben de öyle değildim bu arada. Ben de tekrar etmezdim. Ama biliyorum tekrar eden, evde de bir daha çalışan arkadaşlarımız hep böyle sınıf birincisi, işte sınıfın derece yapanları, en iyisi falan oluyordu. Bu yüzden arkadaşlar KPSS'de de derece yapmak için mutlaka, bak mutlaka tekrarları ders çalıştıktan sonra yapmanız lazım. Ben neyi öneriyorum? Katlanarak tekrar yöntemi var benim. Yine AB programı var. Bu önerdiğim kitabın içinde de var ve Tekrarları yapmak için ve yine bir senelik ders programı hediyesiyle az önce önerdiğim kitap haricinde bir senelik genel bir ders programı hediyesiyle bir kitap daha önereceğim. KPSS 2026 Beşi Bir Yerde derece yapan adayların ortak ders notları. Bakın arkadaşlar, tekrar nereden yapacağım, nasıl yapacağım? İşte videodan tekrar olur mu olmaz mı? Ben videodan tekrar önermiyorum, bu bir. İkincisi, konu anlatımından tekrar yaparsanız çok boğulabilirsiniz, sıkılabilirsiniz. Çünkü şunu söylemiştim ben, tarihi mesela ben bir günde tekrar ediyordum. Hatta yarım günde, bir gün dediğim sabah başlıyordum, öğlene kadar tarih tekrar yapıyordum. Tüm konular bittiğinde. Bakın tüm konular bittiğinde tekrar yapmaya devam ediyorum ben. Yani tekrarı bırakmayacaksınız hiçbir zaman. Önermiyorum. Peki nasıl yapıyordum hocam? 460 sayfa sen nasıl yapıyorsun? İşte buradaki notlar sizi bu anlamda kurtaracak arkadaşlar. Çünkü gerekli yerler, önemli bilgiler var. Buradan sen önemli yerleri tekrar edeceksin. Sonrasında illa buradan değil, kendi notlarım vardır, daha güzel olur. Bu sadece benim tavsiyem, hani sizi kurtarsın diye, yardımcı olsun diye. Bunun haricinde sen gideceksin, tekrarını yapacaksın. Bak konu çalıştın, sonra tekrarını yapacaksın, sonra soru çözeceksin. Bunu yapmazsan bir sarsılma durumu, bir düzensizlik durumu, bir hani yoldan sapma durumu olması muhtemel. Kesinlikle olur demiyorum ama büyük ihtimalle olur. Çünkü arkadaşlar şaşmaz. Ben burada, siz belki hani bir kişi olarak konuşuyorsunuz ama ben burada on binlerce kişiyi senelerdir takip ediyorum. Tamam mı? Bu insanlar bana soruyor. İnsanların sorununu biliyorum. Hani ben bunu kategorize etsem böyle gerçekten şu bahsettiğim tekrar ve ders programı planlama konusu mutlaka arkadaşlar, yani 10.000 kişi varsa 8.000'i kesinlikle buradadır. Ben bu kadar net söyleyeyim size. Bu kadar çok sorun olan bir konu bu. Tamam mı? Hani planlamayı dediğim gibi yapmanız lazım arkadaşlar. Ya ben ders programları paylaştım. Şu an yolunuzdan sapmış olabilirsiniz. Yine tekrar öneriyorum. Bak hani inatlaşıp hala hayır ben kafama göre yapacağım. Bugün işte 5 saat matematik çalışayım, 2 saat tarih çalışayım, 3 saat şunu yapayım. Mesela ben şunu öneriyorum. Mutlaka bir günde baba 2 ders çalışmayın. Mesela bu matematik ve tarih bana göre. Çoğuna göre de böyle. Tekrardan birazcık saptım ama hani bunu da değinmiş olayım. İki taraflı gidelim arkadaşlar. Toparlayacağım en sonunda. Baba iki ders aynı yere koymayın. Mesela ben ne öneriyorum? Burada iki kitapta da ayrı ayrı programlarda da mevcut bu arada. AB programı var. Burada ücretsiz olarak paylaştım bu arada ve Instagram sayfamda da paylaştım. AB programında A gününde hani tarih var mesela. Tarihin yanına coğrafya ve vatandaşlık görece daha kolay dersler. Diğer tarafta matematiğin yanına Türkçe dersi var. Sadece yani bir gün 2, bir gün 3 ders yapıyorsunuz. Maksimum bu olsun zaten. Bazıları gidiyor günde 5 tane ders çalışmayı deniyor. Bu sizi yorar, yıpratır arkadaşlar. Hani belki şu an anlamazsınız ama süreç içinde daha çok zaman var. Bu kadar sürede sizi gerçekten yıpratır, mahvedebilir. Ben bunu söyleyeyim. Bu yüzden dengeli gidin arkadaşlar. Bakın bir ders programı dengeli olmalı. Ne çok boğmalı ne de çok sizi serbest bırakmalı. Dengeli olmalı ve disiplinli bir şekilde bunu götürmeniz lazım. İstikrarlı bir şekilde götürmeniz lazım. Zaten amaç bu. Yoksa burada gidip işte günde 16 saat çalışayım falan filan yok. Böyle anlatanlar var da bunlar arkadaşlar yani mümkün değil, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Sağlıklı da değil. Hiçbir şekilde. Yani bu insanın bilmiyorum hani belki bir kişi iki kişi çıkar ama yani mümkün değil arkadaşlar bu şekilde çalışmak. Çünkü siz insansınız. Ya insanın ihtiyaçları var arkadaşlar. Bir kere günde 7-8 saat bir uyumanız lazım. En azından sen normalde 7-8 saat kendinize ayırmanız lazım diyeceğim de hadi sınav dönemindeyiz diye birkaç saat kendinize ayırmanız lazım. Bunları çıkarınca siz nasıl mesela 15-16 saat çalışacaksınız? Bu mümkün değil arkadaşlar. Bir de aralıksız çalıştığını iddia edenler var. Hiç mola vermiyormuş gibi. Yani yaratılışa aykırı yani <laughs> öyle bir şey yok. Lütfen dengeli yapın, planlı yapın ders programınızı. Yani nerede ne yapacağınız belli olsun. Önerdiğim kaynaklar bu anlamda size gerçekten rehberlik edecek. Ve uzun vadeli olsun. Hemen 2 ayda bitireyim derdinde olmayın arkadaşlar. Yine bunun içinde tekrarlara da geleyim. Şimdi konu çalıştın. Konuyu çalışırken katlanarak tekrar yönteminde bir yere kadar geldin. İkinci mesela tarih çalıştın A günde diyelim. B günü yok. A gününde yine tarih var. Yani pazartesi A günü ise salı B günü, çarşamba yine A günü. Kafanız karışır. Hani bu konuda biliyorum. Lütfen paylaştığım ders programları detaylı bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Mantığını orada anlattım detaylı bir şekilde. A günü tarih var. Pazartesi çalıştın. Salı es geçtin, orada yok ama çarşamba günü tarih çalıştın. Şimdi pazartesi günü tarih çalıştığında 20 sayfa çalıştın diyelim. Çarşambaya geldiğinde ne yapacaksın? 20 sayfayı hızlıca tekrar edeceksin. Sonrasında ne yapacaksın? Yeni konu çalışacaksın. İşte tekrar bu şekilde olur. Yani siz bahsettiğim AB programı içinde bu katlanarak tekrar yöntemini uygularsanız arkadaşlar bütün olarak ilerlemiş olursunuz. Yani bütün bir şekilde ilerlersiniz. Yani bir oradan bir buradan olmaz. Tamam, bu tabii ki de benim önerdiğim ve kamerada kaydı. Benim önerdiğim ve senelerce başarı getirmiş bir yöntem. Ya bu konuda mesela ben görüyorum bazen bu çok mutlu ediyor. Hem kendi çalıştığım kurumda hem de farklı kurumlarda ben arkadaşlarım var mesela. Gidiyorum orada biri beni tanıyor. Hocam diyor işte sizi tanıyorum diyor, AB programı çok iyiydi falan yapıyor böyle. Hoşuma gidiyor mesela. Demek ki benim yöntemim hani hiç görmediğim, tanımadığım, bilmediğim, belki yorumlarda bile görmediğim insanların bile faydası, hani onların bile faydası olmuş, yararına olmuş yani. Bu yüzden arkadaşlar hani burada sen kimsin konuşuyorsun diyenler olabilir. Ben sizin faydanıza konuşuyorum. Ha, istediğiniz gibi isterseniz böyle plansız gidin. Tekrarları en sona bırakın. Konu çalışırken tekrar etmeyin arkadaşlar. Günün sonunda siz bu sıkıntıyı çekeceksiniz. Ve tabii ki şu da var. Deneme çözmeyin arkadaşlar. Bakın seri deneme çözmeye çalışanlar var. Çözmeyin. Bak bu da bir plandır, programdır. Program dahilinde şu an deneme olmamalı. Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü ya hocam 3 tane konu şundan çalıştım, 5 tane konu şundan çalıştım. Deneme çözüyorum, netlerim artmıyor. Lan nasıl artacak? Artmaz. Böyle bir şey mümkün değil. Tekrar etmiyor, doğru düzgün soru çözmüyor, konu çalışmıyor. Diyor ki deneme çözüyorum, netlerim artmıyor. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen oyunu kuralına göre oynayın. Kafanıza göre yaparsanız ben sadece şunu söylüyorum. Bak ilk değilsiniz. Biraz acımasızca olacak ama ilk değilsiniz arkadaşlar. Bunu yapanlar için söylüyorum.
Geçmişte bir sene kala aynı soruyu soran kişi geldi bana 2 ay kala da aynı soruyu sordu. Yani bir insan 10 ayda gerçekten hiç mi akıllanmaz? Ben burada anlatacağım. Ya sen işte şunu yapıyorsun, yok kaynak öneriyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ya onları önereceğim. Onları bir ayrı unut onları ya. Onları almak isteyen alır. Almak istemeyen almaz. Bu kadar basit. Ama ya bu hatayı ben niye burada hani bas bas bağırıyorum, dilimde tüy bitiyor. Ya diyorum ki her sene söyledim ben bir de bunu ya. Ya arkadaşlar aynı hatayı ilk kez yapmıyorsunuz. Atanamadı bunu yapanlar. Ben size söylüyorum bak, yapmayın şunu. Aynı soruyu gelip bana 2 ay kala yine soracaksın. Ve ben burada yani üzüleceğim. Egom tatmin olmayacak burada. Bak ben demiştim falan. Ya niye ben niye bundan mutlu olayım ki zaten? Niye burada çırpınıyorum ben? Lütfen bu hataya düşmeyin. Tekrarları dediğim gibi düzgünce, planlı bir şekilde ve sürekli yapın. Bırakmayın. Ders programınız ve planınız mutlaka olsun. Yoksa yolunuzu kaybedersiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Video çok uzadı. Ben de yemeğimi yiyeyim, sonra kaçayım. <laughs> Size böyle vakit ayırmak istedim birazcık. Dediğim gibi kaynaklar aşağıda olacak linki. Son kez şöyle bir göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Notlar ve ders programı. Bunlar ayrı ayrı kitaplar. Bazıları karıştırıyor. Yani bunu içinde ders programı hediyesi var. Kare kod şeklinde sanıyor ki bu da gelecek yanında. Bu ayrı kitap, bu ayrı kitap. Bunu söylemiş olayım. Öneririm Tuves Angel'ın kitabı. Çok fazla <laughs> uzun oldu. Dilimde dönmedi. Kendi sayfası da var. Orayı da takip edebilirsiniz istiyorsanız. Bakarsınız, incelersiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar, daha fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.